Kanalıma hoş geldiniz. Genel sağlık sigortası kapsamında tescil kaydınız varsa ve bu tescil kaydını iptal ettirip borçlarınızı sildirmek istiyorsanız, bu içerikte belirtilen yolları izlemeniz gerekmektedir. İçeriğin devamında genel sağlık sigortasını hangi şartlarda iptal ettirebileceğiniz, iptal edebilmek için izlemeniz gereken yol ve konu hakkında tüm bilgileri sizinle paylaşacağım. Videonun devamına geçmeden önce kanalıma abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ederim. G S S borcunuzu sildirebilmek için bazı şartları sağlamanız gerekmektedir. Şimdi tek tek bunları size anlatacağım. Eğer bu durumlardan birisi size uyuyorsa gerekli belgeler ve dilekçe ile bağlı olduğunuz Sosyal Güvenlik Merkezi'ne başvurarak tescil kaydınızı düzelttirebilirsiniz. Sigortalı çalışma, Bağ-Kur'lu olma ya da başka bir kapsamda prim ödenmiş zamanlara denk gelen G S S tescillerinin iptal edilmesi ve bu dönemlerdeki prim borçlarının tamamen silinmesi gerekiyor. Bunun için dilekçenizde çalışma ya da prim ödenen dönemleri ayrıntılı belirterek, bu dönemlere ait borçların silinmesi için dilekçe ile başvuru yapmanız gerekiyor. Lise, üniversite, yüksek lisans öğrenim süreleri boyunca anne ya da babanız üzerinden aktif güvenceniz olmasına rağmen G S S borcu çıkarıldıysa öğrenim belgesi ve dilekçe ile başvuru yaparak bu borçlarınızı sildirebilirsiniz. Okumayan kız çocukları, anne ve ya baba, engelli çocuklar, bakmakla yükümlü olarak geriye dönük sağlık hizmeti alabilmektedir. Bu kapsamdakiler için geriye dönük sağlık hizmeti başvurusu yapıldıktan sonra G S S tescilinin tamamının ya da bir kısmının silinebilmesi mümkün olabilmektedir. Erkekler için askerlik süreleriyle çakışan G S S tescili varsa, askerlik dönemindeki G S S iptal edilir. Eğer böyle bir şey varsa, askerlik durum belgesi ve dilekçe ile Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvurarak askerlik süreleriyle çakışan G S S dönemlerini iptal ettirebilirsiniz. Yurt dışında bulunulan sürede çıkarılan G S S borcu varsa, bu borç silinir. Bunu sildirmek için öncelikle nüfus müdürlükleri ya da yurt dışında konsolosluklar aracılığıyla birinci ikamet adresinizi değiştirmeniz gerekmektedir. İkamet adresinizi değiştirirken taşınma tarihini yurt dışına ilk çıktığınız tarih olarak beyan edin. Taşınma tarihi önemlidir. Taşınma tarihini geriye dönük bildirmezseniz borç silinmeyebilir. Birinci adresi değiştirdikten sonra E-Devlet'ten ya da Emniyet Müdürlüklerinden alacağınız yurda giriş çıkış belgesi ve bir dilekçe ile bağlı olduğunuz Sosyal Güvenlik Merkezi'ne başvurarak G S S borcunuzu sildirebilirsiniz. Örnek dilekçe web sitemizde mevcut. Videonun önceki bölümünde bahsettiğim şartlardan hiçbirisini sağlamıyorsanız ve Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından otomatik olarak G S S kapsamına alındıysanız ve henüz size bu bildirilmediyse, herhangi bir işte çalışmıyorsanız ve geliriniz yoksa, gelir testine başvurun. Gelir testi sonucu yeşil kart olarak belirlenirse, G S S borcunuz silinebilir.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Konu hakkında bir sorunuz varsa yorum bölümünden sorabilirsiniz.